Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir video ile beraberiz. Uzun zamandır gameplay videolar gelmiyordu ve dünkü kulüp turnuvamızın şampiyonu olan Storm Warrior ismini de öğrendim. Yiğit arkadaşımızla beraber hesaplaşmada oynayacağız. Ee, şöyle bir Leon'umu altı yüz yirmi altı yüz otuzlara doğru çıkarmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Hemen oyunuma geçiyorum. İyi seyirler. Şöyle maçımıza giriyoruz. Bundan önce bir el attık sanırım, o e, video kaydedilmemiş. Tekrardan girip video çekmek zorunda kaldık. Sıkıntı yok ama zaten çok bir kupa kasmamıştık. sekiz dokuz kupa bir şey kasmıştık yani. Ama devam edelim. Bakalım nasıl tiplerle karşılaşacağız. Nani. Nani'ye bildiğiniz gibi yeni bir buff geliyor ve acayip bir güç gelecek Nani'ye. Atış mekaniği tamamen değişiyor. Gerçekten Nani oynayanlar şu an çok sevinecektir o güncellemeden sonra diye söyleyebilirim. Şu anda zaten oyunun sevilmeyen karakteri ama eminim ki o güncellemeden sonra en sevilen ilk beşe girer yani diye düşünüyorum. Şöyle yanımda da Yiğit var. Yiğit arkadaşımız dün zaten e, turnuvanın şampiyonu oldu kendisi bizzat. Oyununu çok beğenmiştim ve bugün de seninle bir video çekelim demiştim. Yani o da sağ olsun geldi. Beraber bir video çekeceğiz. Bakalım kupa kasabilecek miyiz? Harita her şey her an olabilir tipten bir harita. Çünkü yani şey yok. Yük olmadığı için en başta bir iki kişi öldürmen gerekiyor. Öldüremezsen sonlarda hapı yutuyorsunuz yani öyle bir harita. Ama ben seviyorum bu haritada oynamayı. Özellikle menzilli karakterler burada çok güzel iş yapıyor. Ee, Storm şeyi alınca, Bea'yi alınca ben de o zaman şey almaya karar verdim. Leon. Sen bayıldın dostum. Çok güzel ya. Var ya herkes bayıldı. Helal olsun be. Şöyle bir şunu da alalım. üç tane yükümüz var. Sakin olursak çok rahat biz kazanırız. Tabii ki birazcık sakinlik önemli. Şöyle ultimi kasmaya çalışıyorum şunların üzerinde. Bak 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 kim geliyor üstten? Reis biz, sen öldün dostum. Anam ölmedi. <laughs> Ulan var ya erken konuşmanın kötü yönü ya. Ne yaptım be Mortis? Tam oradan ultisini salladı adam. Helal olsun ya. Ben onu alabilir miyim? Teşekkür ederim. dört tanemiz oldu. Şu anda haritanın hakimiyeti bizim elimizde diyecektim ki ne oluyor ya? Allah'ın bizi atıyor sürekli. Sakin ol. Reis.
Keşke bunu dememiş olsaydım ya. Tamam, onu bayılttım. Onu da bayılttım. Dostum ya, dörtlük adam. Git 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 git. Evet aynen, birbirinize girin. Ben şöyle canımı basayım. Direkt birinciliği alalım. Orada biraz e, sakin kalıp soğukkanlıca köşede beklemeyi tercih ettim. Rushlamadım. Bunun sonucunda da tabii ki kaçınılmaz bir şampiyonluk geldi. Çok iyi. Yiğit biraz heyecanlı olabilir. Yani şöyle devam edelim. Bakalım kimler var karşımızda. Orada bir Emz görüyorum. Emz illetsin ya. Emz'den il iğreniyorum diyebilirim ya. Ne yapıyorsun birader ya? Aşağıdan Spike var ya, neyini neyi var neyi yok boşalttı üstümüze. İki of of of. Diğeri de geldi. Eyvah eyvah. Dojla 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 dojla. Tamam. Allah'ın bir kolsuzuymuş yani. İyi ki. Yoksa işimiz çok kötüydü. Ne yapıyor bu Brock ya? Bütün şarjörünü boşaltıyor tek seferde. Manyak adam. Oto spam yapıyor direkt. Bir bakalım. Ya arkadaş, iki takım da bizi kovalamazsınız ya. Yeter ya. Heh. Bayıldık mı? Sanki ufak bir bayılmıştık sezdim. Seni gördüler orada bu arada. <laughs> Yiğit. Saklanma yani. Şöyle bir ultimi doldursam ben onlara bir şov yapacağım da dur bakalım. O Spike'ın ultisi var ya, bize çok sıkıntı çıkarır. Dibimize yaklaşmayı çalışıyor zaten onu atmak için. At artık onun elinden işte. At da seni şöyle rahatça indirelim. Ne oldu ne oldu? Bizi sıkıştırıyordunuz daha yeni. Eyvah eyvah. Hayır. Hayır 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 hayır. Kaç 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 aşağı kaç aşağı kaç aşağı kaç. Hay alan diye senin. Abi yapma bunu ya. Ödüm koptu var ya. Eğer üzerime Jackie gelseydi mefta olabilirdik. Birazcık kaçmamız lazım. Yükümüz yok. Adamlarda altı tane yük olmuş gördüm. Jackie'de dört tane var. Al işte. yedi tane. Abi ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Hayır ya. Ne yapabilirim ki abi ben bunlara? <laughs> Şuna bakar mısın? Ah öldük. Bayıldık. Resmen tokatladılar böyle. Hadi gidin şuradan işinize diye. <laughs> Enteresan bir maçtı ya. Neyse. Sıkıntı yok. Böyle bir devam diyelim. Ee, şöyle bir altı yüz yirmilerin üzerine çıkarırsak bu videoda falan altı yüz yirmi altı yüz otuza yakın gayet güzel bir iş çıkarmış oluruz. Bu sezon şöyle bir on dokuz bin kupaya ulaşmayı düşünüyorum. Umarım ulaşabilirim. Şimdilik geçen sezonun rekoru on sekiz bin beş yüze kadar çıkabildim. Bundan sonra bu sezonda on dokuz bin, işte bir dahaki sezonda yirmi bin falan derken böyle kupalarımızı arttıracağız. Ve en sonda o şeyi alacağım. Altın Mecha Crow'u. İnşallah alabilirim yani bu şekilde. Şu takımı sıkıştırmamız lazım. Diğer takım eğer alttan gelirse biz naneyi yeriz. Derken o Piper ne yaptı orada ya?
Ölümünü atladı resmen onların dibine. Kucağına atladı şeyin. Hadi çok iyi. Ah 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 gidiyor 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 gidiyor. Gittin dostum ya. Sen de anladın değil mi? O, o anı çok iyi bilirim yani kaçamayacağını anladığın an umutsuzca beklemek çok acınası bir durum ama yapacak bir şey yok dostum. Şöyle bir sakince bekleyelim. Ee, sen bakalım ne yapacaksın şimdi. Anam anam anam. <laughs> Voley kaçmış adam. <laughs> Ulan var ya nasıl adamlar ya. Kupaları harbiden çok yüksek abi ya buradakilerin. Adama bakar mısın? Normal bir Piper oyuncusunun yapmayacağı şeyi yapıyor ya. Gideceğim yeri tahmin ediyor. <laughs> Vallahi helal olsun. Ne diyeyim? Dostum ya bana gelseydin keşke. Ultimi dolduracaktım senin üzerinde. Birazcık oto spam yapıyor olabilirim. Sadece maksat darlamak diye. Çünkü aman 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 alttakiler geliyor. Alttakiler geliyor. Çık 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 çık. Ulan var ya, ulan var ya, o Piper zaten tam bir baş belası var ya, şu anda bizi bayıltmazsa harbiden enteresan olur. Keşke dediğim anda kafama sıkmasaydın bir tane mermi ya. Bizim e, Yiğit'i öldürmeye gidiyorlar şu anda. Bakalım kurtulabilecek mi orada? Hadi yetişmek üzereyim. Tamam dur bir saniye. Şimdi ultim var. E, Piper, Mortis vesaire vesaire vesaire. Yok abi. Mortis'ten kurtulamıyorsunuz ya. Mortis'ten kurtulamıyorsunuz ya. Canınız azsa adam nasıl bir şeyse sanki bana bul vurduğu gibi bayıltıyor direkt. Vallahi bu Mortis'ler illet bir karakter oldu iyice ya. Daha bir de yeni gelen. Hadi bakalım şöyle yeni bir oyunumuza girdik. Arada sıkıntılı maçlar falan oluyor. Onları makaslıyoruz. Makaslayacağım yani. Ama genel olarak çok iyi maçlar çıkıyor. Sağ olsun Yiğit güzel oynuyor yani. Beğeniyorum. Tabii siz daha çok eğlenmeniz için çok daha böyle hararetli güzel maçları koymaya çalışacağım. Yani yatarak aldığımız ikincilik maçını bile koymak koymuyorum yani. Sırf eğlenin diye koyuyorum çünkü ben maçları. Hop hop hop. Dostum onu bayılttık da ben of çok ucuz yırttım ya. Çok ucuz, ucuz yırttım. Yani alttaki Leon'un tek bir <laughs> mermisi değilse bayılmıştım o an ben orada. Şunu sıkıştıralım ya. Biz niye burada ya, sat, yak, e, konuşamadım. Yatıyoruz ki. Shelly gene mi geldin Shelly? Gel bir daha öldüreyim seni gel. Aha, aha. Hemen şimdi ortak olurum zaten var ya, hemen ben ortak olurum. Dostum dostum benim yıldız gücüm var. Onu bilmiyordun sanırım. Leon'un dibine kadar girdin. Hayır. Çık çık çık. Ya Leon'lar çok hareketli ya. Vurmak çok zor gerçekten. Ben de bir Leon olarak bunu çok net söyleyebilirim. Çok güzel. Bayağı bir vurduk. Hadi yedin iki üç tane daha. O yükü biz alabilir miyiz? İki tanemiz olursa çok güzel olur çünkü. Vallahi bir risk aldım. Giriyorum. Aa, hiç vurmadı zehir. Enteresan.
Ultimi doldurmak istiyorum. Hala şu çalının içerisinde mi o? Tamam, çalının içerisinde değilmiş. Ve bir ultiyi doldurursam bizimki mefta. Hayır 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 hayır. Çık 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 çık. Çok güzel sıyırdık. Hayır. Çok güzel, onu bayılttım. <laughs> Ağlamak istiyorum. <laughs> Ulan öyle güzel hareketlerin üzerine birincilik yakışırdı be dostum. Tüh. Başka bir şey demiyorum ya. Çok kötü oldu bu. Şöyle yeni bir maçımıza girelim. Şöyle biraz sakin, safe oynayalım. Bir iki tane adam öldürsek bize kafi, yeter. İki yüke ulaştık mıydı ilk iki garanti oluyor. Onun için birazcık uğraşacağız. İki tane efsanevi olan bir takım var karşımızda. Spike ve Crow ikilisi. Güçlü bir takım yani. Alttaki takımla sıkışmak istemiyorum şu anda. O yüzden alttaki takımı da bir yandan kontrol etmeye çalışıyorum. Buraya doğru gelirlerse onlara da biraz rush yapmamız gerekebilir. Yalnız bu takımı neden kimse sıkıştırmıyor? Şu anda bayağı bir sıkıştırdık biz bunları burada. Oyun daraldıkça şu anda o çalının içerisi kendileri için bir ölüm yuvasına dönüşmeye başlayacak. Derken zaten bir tanesi infilak. Hadi canım ya, sıkıştırın işte, çok güzel. Devam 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 devam. En son ölecekler. Bırak yükleri, sıkıntı yok, alabilirler. Yeter ki o takım elensin. İndirin şunu artık. Ben de şöyle bir ulti doldurmaya çalışayım şunun üzerinde. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bir takımı eledik en azından. Güçlü bir takımdı. Sıra bu takıma gelmiş anlaşılan. Alttaki takım bastırıyor bayağı. Hop, bir tane yük aldık, güzel. Şu sıkıştı abi, şuna bir bastırabiliriz bence. Tamam güzel. Önümüzdeki duvarı yıktın yani dostum, sen şu an kendine zararlık çıkardın. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ultim dolmak üzere. Of, Crow'muş Crow'muş. Ultim doldu. Tamam çok güzel. Şuradan bir sakince bekleyip. Sen ne yapıyorsun dostum ya? Çok güzeldi. Bin bin canımı bastığım yerde gitmek istiyorum. Kafama bomba atmazsın bu arada oyun ya. Kafama bomba attı oyun resmen ya. Sıkıntıya. Sakin ol Süleyman. Sakin ol Süleyman. Tamam, onu gen indirdim de adama yük sağlıyorum şu anda. Başka bir şey yapmıyorum yani. Yok abi. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. En sonu yani adam bir şekilde kazandı yani. Resmen oyunu biz sırtladık ama en son ekmeğini onlar yedi. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. altı yüz yirmi dört.
Valla son maç olabilir. Son maç olmayabilir. <laughs> Ruh halime bağlı. Çok zorlanıyorum açıkçası arkadaşlar şu an bu Leon'la burada kasmaya. Hangi akılla ben Leon'la buraya girdiysem gerçekten bilmiyorum. Ya gerçekten çok zorlandım. Ben şimdi Piper Piper olsaydım var ya burada yargıydı ya. Hata yaptım ben Leon'la girerek. Ama şimdi bu kadar da kupa kastıktan sonra sıfırlamayı düşünmüyorum yani. Hadi Yiğit, kurtulabilirsin bence oradan. Ben elimden geldiğince tutmaya çalışayım şunları. Ulan, ulan yollarımız ayrıldı Yiğit'le bizim ya. Onu öldürtmemem lazım dedim de öldü maalesef. Bir tane de yük sağladık. Eyvah eyvah. Sprout. Sprout, Sprout. Neyse Sprout onu öldürünce onun yükünü almak için gitti. Kurtuldum oradan. Birazcık safe oynayacağım abi ya. Harbiden sürekli rush rush rush. Yeter ya. Bütün haritadaki adamları bizim öldürmemiz gerekmiyor yani burada. Tamam, alanımız açıldı. En azından e, Yiğit için güzel bir şey bu. Hani Leon neden burada kötü biliyor musunuz arkadaşlar? Alan zaten geniş bir alan. Hani Leon'la dibe girmeden damage'iniz olmuyor. Maalesef adamların da dibine yaklaşana kadar beni öldürüyorlar. O yüzden uzaktan uzaktan sadece bir sinek ısırığı gibi vuruyorum yani. Sıkıntısı bu Leon'un burada. Ne diye sorarsanız yani. Ne kadar yani dedim ben de bilmiyorum artık. Sıkıntı ve stresten oluyor bunların hepsi. Hadi dostum, tutturabiliriz. Ya bu alan neden böyle? Bu alan neden bize oynuyor? <laughs> Adamı öldüreceğim abi ya. Zıplasana ya. Bul. Çok tatlı olurdu dostum ya. Tamam, ultiyi doldurdum. Şimdi hangi takıma doğru gitsem bilemiyorum ama o Crow ikilisi bize oynayacak değil mi? Zaten mantıklı olan o değil mi dostum ya? Ulan çok güzel kurtuldum ya. Var ya. Acayip iyi kurtuldum. Yalnız Crow uçtu gitti şu anda. Şunu dodge'larsak alırız. Bittin dostum. Ve son maça yakışır bir birincilik geldi sonunda. Orada acayip iyi kurtuldum ya. Yalnız var ya efsaneydi. Ee, şöyle bir çıkışımızı verelim. altı yüz yirmi yedi oldu. Canı sağ olsun ya. üç kupa için tekrar maça girmek istemiyorum. Ee, kırk üç kupa kasmışız. Gerçekten çok iyi. Hani altı yüz elli yaparım zaten. Dediğim gibi on dokuz bin kupaya çıkaracağım. bin kupa falan kasarım diye düşünüyorum bu sezon. Hani inşallah yapacağım yani. Ee, buradan Yiğit'e de teşekkür ediyorum katıldığı için. Ee, ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz yoruldum arkadaşlar. Ee, video biraz yorucu geçti. Kalın sağlıcakla diyorum ve bay bay.